Hey YouTube! Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta T N T modlarını deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, nasıl bir video olacak vallahi ben de bilmiyorum ama inşallah güzel bir video olur ve e, bu video hoşunuza gider. Tabii ki de sizin de yapmanız gereken ne arkadaşlar? Bu videomuza beğenip yani like atmanız. Like attıktan sonra da bu videomuzu paylaşmanızı istiyorum beyler. Ee, şimdi isterseniz T N T modlarımıza geçelim. Hemen buradan e, envanterimizi açıyoruz ve burada görüyorsunuz. Kızıltaş yerine tıkladığımızda T N T modlarımızın e, kısım yerleri açılıyor. Buradan hemen Miner T N T, Firebomb, Napalm, e, Scatter Bomb, Nuke, C dört, Hidrojen bombası, Bunker Buster. Bunu almayalım çünkü hemen buraya da çakmak taşımızı alalım. Çakmak taşı. Çünkü onlara ateşlememiz lazım. Hemen buradan başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir modumuzdan e, görünümümüzü ileriye doğru alalım. Şimdi düz bir alan bulalım isterseniz. Şöyle güzel bir alan bulalım. Bazı bombalarımız arkadaşlar biraz geç patlayabiliyor. O da e, zamanla mı alakalı bir şeyse bilmiyorum ama birazcık geç patlıyor. Şimdi bir, bu bombamızı, şu T N T'mizi şöyle bir alana koyup deneyeceğiz arkadaşlar. Şuraya koyup deneyelim isterseniz. Aynen. Koyalım ve T N T'miz bu. Şimdi ilk bombamızı fitiline ateşliyoruz beyler. Ve ateşledik. Bakalım ne olacak. İlk bombamız patladı beyler. İlk bombamız patladı fakat he tamam. Patladı, birazcık geç patladı. Ve şöyle büyük bir alan açtı. Ee, galiba Minecraft'ın kendi e, T N T'sinden daha fazla bir yer kapladı arkadaşlar. Şu fire bombamıza bir bakalım. Bunun üstünde kalpli malpli e, bir bomba ama iş, yani bu sadece bir gösteriş herhalde büyük ihtimal.
Patladı beyler. Evet. Patladı ve küçük bir alanı yakarak patladı. Aynı bu alanın e, alevlisini düşünün arkadaşlar. Şimdi bu napalm bombasına bakalım. Bu napalm bombası büyük bomba, bir, bir bomba olabilir. Şöyle bir yükselelim. Yükselip bekleyeceğiz arkadaşlar. Aa, bu şeymiş ya. Lav bombasıymış. Ha, patladığı yere lav atıyormuş böyle arkadaşlar. Lav yapıyor. Ha, tamam, güzel. Scatter bomba bakalım. Bakalım nasıl bir bomba. Dördüncü bombamızı denedik. Scatter bomb. Ve patladı beyler. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz hala da. Genelde bu bombalarımız... Oha! Ne oldu lan? Abi bu ne? Yok daha neler. Lan bir bombanın yaptığı etki alanına baksanız arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dördüncü bombamız, yani Scatter Bomb'un yaptığı iş. Buradan da birazcık daha uzaklaşalım. Uzaklaşalım abicim. Bilgisayarımız kasmasın. Şu Nuke yazan bombamızı deneyeceğiz. Bu da ateşli bir bombaya benziyor ama bakalım ne olacak. Şurada bir deneyelim bu bombamızı. Hemen koyduk arkadaşlar. Beşinci bombamızı deniyoruz. Hemen şöyle yukarıya doğru bir çıkalım. Nuke'yi deniyoruz. Ve arkadaşlar bu e, T N T modlarımızı hemen videomuzun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Nasıl yükleneceğiyle ilgili videoyu bulabilirsiniz ve oradan sitelere sizi yönlendirecek. Siz de bu e, videodaki şeyleri diyelim e, bombaları, modları kendi bilgisayarınıza yükleyebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bombamız patladı fakat bekliyoruz. Nasıl bir patlama oldu? Kastı abi. Abo. Ee, bu bombamız da böyle şöyle büyük ihtimal aynen patlıyor, alan yaratıyor ve yakıcı bir şeyi var. Yani ee, alev fırlatıyor ya, yakıyor etrafı, yakıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen buradan şöyle patladığı yer nere? Burası. Hem alanı açıyor kare bir şekilde hem de etrafa böyle alev fışkırtıyor diyelim. Fışkırtıyor. Fışkırtma yapıyor abi. Neyse buradan uzaklaşalım ki oha. Abi burası başladı yanmaya. Buradan uzaklaşalım. Neyse köyümüzden uzaklaşalım. Kasmalar gitsin. Ve şu C dördümüzü yani altıncı bombamızı denemeye başlayacağız beyler. Şöyle bir hızlı bir şekilde uzaklaşalım.
Hızlı bir şekilde uzaklaşalım arkadaşlar. Bu aralar e, videolarımıza desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten YouTube'da bir e, herkeste bir izlenim düşüşme, düşmesi oldu. Siz de bana bir yardımcı olun. Videolarımızı hemen bildirimlerinizi açın ve izlemeden geçmeyin arkadaşlar. Eğer bizleri seviyorsanız tabi. Neyse hemen buraya C dördümüzü şöyle yükledik. altıncı bombamızı ve patlatmaya bastık abi. Yani çakmak taşımızda bunu alevledik. Bakalım ne olacak. Ve patladı beyler. Bekliyoruz. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Ağzıma ne kaçtı lan? Evet. Yani beklediğimizin şeyi bu muydu ya? C dörtte diğer ilk bombamızın iki katı alanında bir genişlik yarattı arkadaşlar. Hemen <clears throat> şuradan hidrojen bombamıza geçelim. Bu da alevli bir bomba. Bakalım nasıl bir bomba olacak. Ve hemen bunu buraya, yani üç, dört, beş, altı, yedinci bombamızı buraya koyduk. Ve alevledik arkadaşlar. Alevledik. Bakalım ne olacak ve güzel bir şekilde yanarak patlayacağını tahmin ediyorum. Hidrojen bombası. Herhalde, herhalde bir alevli bomba gibi bir şey olacak diye tahmin ediyorum hidrojen. Üstünde zaten böyle kırmızı, yani alevlerle ilgili bir şeyler var. Bakalım. Açılmadı daha. Evet. Bekliyoruz. E, hani nerede? E, evet. Minecraft'ımız bir ara dondu gibi oldu arkadaşlar. Ş-, şunu da söyleyeyim. Bilgisayarımızda otuz iki gigabayt RAM ve sekiz çekirdekli işlemcimiz var arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Daha patlamadı. Bir patlasın, bakacağız neler olacak. Ne oldu kızıma? Ağzı niye böyle oldu bunun? Tamam. Tamam. Tamam bak şimdi babacığım, bak bomba patlattık burada, bak gördün mü? Bak bombamızı.
Baba ayazı değilsen ayazı.
Bay tamam gireceğiz de bak şimdi bak. Bak gördün mü babacığım bak. Bak burada. Bu arada arkadaşlar Duru yanıma geldi. Buradan el salla Duru. Bak gördün mü kızım? Oha.
Bunu elleme babacığım. Bak gördün mü babacığım, bombamız patladı. Fakat hala da açılmadı ve şu anda Minecraft yanıt vermiyor diyor. Ne olacak babacığım?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. <laughs> Tamam benim güzel kızıma. Ve şu anda arkadaşlar bombamız patladı. Ve e, şu an oyunumuz dondu gibi bir şey diyelim. Çünkü ne oldu bilmiyorum. İsterseniz burada ben e, videomuzu keseyim. Açıldığı zaman videomuza devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu en sonki hidrojen bombamızı patlattığımızdan beri ben videomuzu durdurdum. E, aradan herhalde bir on on beş dakika geçti ve bilgisayarım şu yanmalar yüzünden, şu görüyorsunuz bakın yanıyor. Etraf yanıyor. Şu yanmalar yüzünden, tamam mı arkadaşlar, buradaki patlama yanıyordu. Ve bu yanmalar yüzünden açılmadı abi. Zorla bir şekilde açtım makineyi. Ve makinem de öyle kötü bir makine değil. otuz iki gigabayt e, RAM var. sekiz gigabayt pardon sekiz çekirdekli işlemcim var. Bu şekilde arkadaşlar. Yani anlamış değilim niye böyle bir şey yaptı, ben de anlamadım. Diğer bombalarımıza geçelim isterseniz. Bu bombayı denerken çok dikkatli olun. Bilgisayarınızı kesinlikle ve kesinlikle kasabilir. Şu Bunker Buster'ı da deney-, deneyelim arkadaşlar burada. Hemen şu Bunker Buster'ı şöyle koyalım diyeceğim ama bir dakika. Koyduk arkadaşlar. Şuradan uzaklaşabildik mi? İsterseniz şuradan biraz daha uzaklaşalım. Neyse ben uzaklaşayım buradan abi. Yoksa e, yine bilgisayarda <clears throat> şeyler, kasmalar yine başlayacak. Hani desem ki e, bilgisayarımız böyle düşük, işlemcimiz, RAM'imiz, ekran kartımız da iyi. E yani daha ne yapacağız abi ya? Bu nasıl bir kasmaydı? Şu bomba, hidrojen bomba resmen bilgisayarımızın içine şey etti diyebiliriz arkadaşlar yani. Fışkıyı yedi yani bilgisayarımız diyelim Karadeniz dilinde. Hemen <clears throat> şöyle şu bombamızı da deneyelim, Bunker Buster'ı. Diğer bombalarımızı da e, ikinci versiyon olarak deneriz arkadaşlar. Eğer güzel bir like gelirse diğer bombalarımızı da deneriz. Yine burada göstereceğim ben size o bombaları envanterimizden. Hemen bu bombamızı patlatalım ve bekleyelim nasıl bir şey olacak. Bakalım. <clears throat> Ve bu bombamız da çok güzel bir yer yaptı arkadaşlar. Kare şeklinde ve aşağıya doğru görüyorsunuz. Aşağıya doğru huni şeklinde bir delik açtı ve bayağı bir etkili ve güzel bir bombaydı. Ben bunu beğendim. Diğer bombalarımız da burada arkadaşlar. Hemen Kızıltaş yerine basalım. Biz şuraya kadar olan bombaları denedik ve daha Propellant, Projectile, Pro, e, Bundled Projectile, Supernova, Meteorumuz var, Time zamanlı bombamız var, Projection T N T ve Antimatter diye e, diğer bombalarımız var. E, bu bombaları da isterseniz e, yani şöyle söyleyeyim. Diğer e, ikinci videomuzda bunları da göstereceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, e, zamanınızı ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum sizlere. Dediğim gibi şu anki videomuza güzel bir like gelirse ikinci versiyon olarak diğer bombalarımızı patlatacağız. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
ولا خمس.